Merhaba arkadaşlar. Evimizde kavanoz var. Kavanozlarımızı marketten kahvaltılık bir şeyler alıyoruz. İçerisindeki yiyoruz, dışındakini de kullanmak istiyoruz. Melemende falan. Makineye attığımızda yüzündeki kağıtların yarısı gidiyor, yarısı kalıyor. Tamamen soyamıyoruz. Onu nasıl kolay çıkardığımızı gösteriyorum. Bu şekilde suya koyuyoruz. Yıkadıktan sonra bir gün bekliyor. Sonra çıkarıyoruz. Bıçağın ters tarafına bu şekilde hafiften iterekten, altındaki yapışkanlar var çünkü. Onlar uzun sürede anca ıslanıyor. Bakın bu şekilde alamazsınız. Ne kadar kavruluyor olsa da, ama bıçağın ters tarafı onu hafif hafif bu şekilde gittiğinizde çünkü yarı kağıt, yarı şey cam gözüküyor. Çok çirkin oluyor. Bu şekilde temizlediğimizde tertemiz bir cam elde ediyoruz. Diğer şekilde ne kadar uğraşsanız da yırtarsanız yarısı altında kalır yapışkanlar. O da elinize yapışır kalır. Yani tüm olarak bile koyduğunuzda hiç makineye atmadan aynı bu şekilde bir gün boyunca kabı dolusu olarak doldurun. Bu şekilde temizleyin. Bu da size bir pratik bilgi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.